Merhabalar, FIFA 23 Fenerbahçe kariyer 2. sezona kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir bu konferans kupası maçımız vardı. Konferans kupası maçlarında şöyle demiştim. Bir şey yapmıştık. Hızlı simülasyon yapmıştık ve yenilmiştik. Hızlı simülasyon yapmayalım artık, oynayalım demiştim. Ama epeydir ben girmiyorum. Yeni girdim. Yine bir hızlı simülasyon yapmak istiyorum. İnşallah yeneriz. Yenilir veya berabere kalırsak kötü, diğer maçları kesin oynamamız lazım olacak artık. Bu arada bir de şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Bu FIFA 23 açılma sorunuyla ilgili kanalımda bir sürü video var öğrenci kaydında. Artık son bu Origin yükleme videosundan sonra FIFA 23'ün açılma sorunuyla ilgili video gelmeyecek. FIFA 24 çıkınca bunun son bulacağını söylemiştim size. Yani yeni FIFA 23 açılma videosu gelmeyecek. Açılmama sorununu çözüm videosu gelmeyecek. Artık bu defteri kapattık. Ben de FIFA 23'te ikinci sezonu da bitirip artık FIFA 22, 21 eski FIFA'lara döneceğim. FIFA 24 almanızı da tavsiye etmem. Çünkü FIFA 23'teki benzer problemler devam ediyormuş. İnternette, Steam sayfasında ya da kendi sayfalarında veya farklı form sayfalarında internette okuyabilirsiniz. Sorun yaşayan yine bir sürü insan olmuş FIFA 24'te. Ben alıp oynamadığım için sorunun çözüm videosunu çekmedim. Sorun da yaşamadım. Alıp oynamanızı da tavsiye etmem. Çünkü o paraya yazık oluyor. Oynayamayan, sorununu çözemediğim bir sürü arkadaş oldu. Onlara da üzüldüm açıkçası. Çünkü ülkede para kolay kazanılmıyor ve paraları boşa gitmiş gibi oldu. Yapabileceğim bir şey yok. Yani çözemedim. Üzgünüm. Bakamadım doğru düzgün son dönemde de. Bütün bulduğum sorun çözümlerini size paylaştım zaten. Çözmüyorsa çözemedim. Yani internetten bulacaksınız. Bulamıyorsanız da üzgünüm. Bulamayabilirsiniz. Çünkü çözemeyen benim de arkadaşım oldu. Bir arkadaşım. Ne yaptıysak çözemedik. Yapabileceğimiz bir şey yok. Neyse, çok uzatmayayım. Çok uzattım girişi. Kusura bakmayın. Şimdi hemen atla ve maç yap. Şeyde maçımızı yapalım. Şimdi şu yorgunları bir alabilir miyiz? Rossi. Rossi yerine mesela sağ ön Butta girsin. Butta'yı şöyle oynatalım. Edin Visca yerine kim girebilir Edin Visca yerine? Emre Mor bir girsin. Şöyle yapalım. Emre Mor, Butta, Butta, Zak. Ama Butta burada eksi 2 oynuyor, olmaz. Halil Dervişoğlu oynasın burada. Zak yerine de Arao oynasın. Arao da orada eksi 2 oynuyor. Çünkü Arao MDO, MO değil. Öyle bir sıkıntı var ama.
Neyse böyle bir kadroyla bir oynayalım. Bir böyle başlamak istiyorum. Bakalım. Yenmemiz lazım. Livakovic'i, Djiku ve Bekko'yu transfer etmiştik. <clears throat> Bu seneki Fener transferlerini yapmıştık. Biz de ikinci sezonda ve yaramıştı. Bakalım. Berabere kaldık. Kötü oldu. Yenmeyi düşünüyordum. Ya ismi bile bilinmeyen takımlara berabere kalıyor nedense takım. Avrupa Ligi'nde şey yapmamız lazım ya. Parlamamız lazım. Olmaz. Olmaz olmaz. Sorun yok. Ligde en son fena değildik. Kazanıyorduk gibi de. Şuraya Bruma alalım. Rossi yerine Butta değildi. Tamam Butta olsun. Sonra şu Batshuayi yerine de Berisha girerse. Crespo kalsın, Becco kalsın, diğerleri kalsın. Yok. Adana Demir yendi bizi. Yok abi. Açtığımızda ligde de hızlı simülasyonlarda kötüyüz. Ama ligde derbiler hariç hızlı simülasyon yapıyorum. Çünkü öbür türlü bitmez sezon. Avrupa kupaları ve derbilerde. Derbide de iki derbi oynadım. Birinde iyi oynadık, yenildik. Birinde de yani işte. Abi sen niye şey yaptın? Seni oynattım ben. Butta. Ya yenildiğimiz maçta oynadım. Çıktı mı acaba? Şeyde ikinci yarıda çıktı mı acaba Aurelio Butta? Onu şey yapmadık bak. Butta çıktıysa ona bozulmuş olabilir. Aklımdasın merak etme dedim adama ama. Bak mesela şu Lask maçını yapacağız abi. Zaten gruptaki bizim dışımızdaki en iyi takım kağıt üstünde. Allah'ım Antalya'yla da berabere kaldık. Yok ya. Fenerbahçe'de şansımız dönmüyor arkadaş. Bir bakalım. Harika performans bekliyorum Rossi. Hadi Lask maçı hadi. Hadi şampiyon şeyde UEFA Konferans Ligi'nde yenelim. Bak iki derbi kaybettik yine. Birini tam yani pisi pisine kaybettik. O çok kötü bir derbi kaybı oldu. Şimdi kendime göre bir dizayn edeyim. Berisha gelsin oraya. Bruma Arao yerine gelsin. Pelkas yerine Emre Mor. Pelkas. Bakalım. Schmeichel yerine Pelkas. Pelkas. Visca.
Tamam. Abi yedek kalecimiz bile Kasper Schmeichel ya. Bu takım nasıl simülasyonda şey oluyor anlamıyorum. Yani World Class'ta oynuyoruz doğru.
That is Of one man in terrific form and top scorer in the competition.
Seçkin'in bir düşün.
A wet night in store for us Good evening and welcome.
Seçkin zaten FIFA 20 ile geldi herhalde, öyle hatırlıyorum. Ama Seçkin'de oynamak zor yani. Biz World Class'ta zorlanıyoruz.
Level Watson. And we've got action from the UEFA Europa Conference League coming right up.
Adana Demirspor'a yenilmek yani çok şey değil abi.
What do you anticipate seeing, Stuart? Well, thanks, Derek.
Antalyaspor'a nasıl yenildik?
These nights are always special, and this should be any different.
Adana Demir'e de yenilmemesi lazım da bu kadro.
Everything is set up for a great game here. I'm really looking forward to this night.
Bunlar Belçika takımı mıydı ya Las Leeds? Avusturya mı? Belçika mı? Öyle bir şey.
Who can they pick out?
Bilmediğimiz adamlar bize tek kale yapmasın mı?
Let's see what they do this time.
Vallahi yaptılar la. Vallahi attılar. 6. dakika herifler
For starters, first goal of the game.
tıkaladı bizi.
So the ball moving again, with the scoreline standing at 1-0.
Allah'ım çok kötü başladık ya. Vallahi bu bölüme çok kötü başladık. Yok.
Defending.
Bu bölüm belimizi doğrultamayacağız ya. Öyle gibime geliyor. Çok kötü başladık. Negatif başladık yani. Bir şey de böyle negatif başlayınca negatif devam eder ya.
Couldn't stop with it.
Hadi. Geri dönüşlerin takımı olun bari.
Well, the travelling fans will be hoping for a much better performance tonight.
Hadi.
You expect they might face the
Şuna bak, bir puanımız var. Grupta yani adını bildiğim tek takım Las Leeds.
Delivering it. Problem not completely solved.
Abi Uğur Dündar laneti mi bu ya?
Nico. Can he take the chance?
Nedir ya bu?
Possession now. Kadioglu. Can he take them on and beat them? You could call that a mistake.
Abi oraya değildi ya.
It looked a certain goal.
Koşan adamı atacaktın sen. Çok geri attın da. Vallahi Arda Güler'i vallahi geri alacağım ya zamanla. Hayır, Arda'nın da yurt dışında oynamasını istiyorum.
Diego Rossi.
Onun için oynatmıyorum çocuğu.
Miha Zajc.
Yolladım kiralık.
More. A sloppy pass.
Yoksa aa, taş gibi oyuncu da bizde harcanır ya.
Support available.
Türkiye'de. Çocuk yurt dışı görsün. 30'dan sonra gelsin buralara.
Dedim ve ikinci golü yiyoruz. Evet. Bir Alex yok ama bir Arda'mız var. Kiralık da olsa.
2-0 now.
Düşünebiliriz onu. Kendi iyiliğimiz için, takımın iyiliği için.
Squad forthcoming. Keeps going. It might be.
3 oldu galiba. Kötü oldu. Livakovic sayesinde oldu.
Great first half and the comeback. Well, Derek, that has been a really good performance, as you can see. They've created numerous chances, they're winning the game comfortably, and they could go on and score more. This could get really competitive.
Pass it on. And a good challenge to bring that attack to an end. They might be able to get in now. A terrific defending to stop them progressing. Good movement.
Abi o pası falan nasıl geçiriyor bu adamlar ya?
Three-goal cushion. This is astonishing.
Lan içimizden nasıl geçti ya? 3-0 oldu lan. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Blistering first half display, and just look at that score.
Rezalet, rezalet, rezalet. Lan bir gün de şu güleç yüzümüz gülmeyecek mi ya?
They couldn't quite find his teammate. The referee correctly decided to play advantage.
Ya ben şu acaba top çalma hamlesini çok mu erken yaptım?
That's a lovely ball. Not quite the cross he was hoping for.
Oha.
A wonderful intervention. Can he finish this?
Lan sürekli rakipte kaldı. Sürekli rakipte kaldı ya. 4-0 oldu abi. Adamlar vallahi 8 taş yapacaklar bize ya.
This is turning into something of a rout.
Hadi o Liverpool'du.
0-0.
Bu Avusturya'nın bıdı bıdı takımı.
Crossing.
Madara oluruz madara bak. Ülkeye dönemeyiz ha. Allah havalimanında bizi linç ederler. Kendinize gelin.
Finished with a sunny side. The cross goes in. Danger averted for now. The pass not finding its target.
Allah'ım nasıl kaçar?
Fantastic piece of goalkeeping.
He loves big moments, doesn't he? And he's proved it again There. Great goalkeeping.
Can someone get on the end of it?
Fena değil, fena değil. 2-3 kere gelebildik. Ama bir moderasyon durumumuz var.
Underway in the second half. And after such a lopsided first 45 minutes, is it possible to think they can turn this around?
Uzun süre oynamayınca FIFA ciddiyetini mi kaybediyor? Ondan mı? Arkadaş sanki Real Madrid'le oynuyoruz ya.
Really nice ball. Is it going to be? And the goalie is offside here.
Abi Türk Wonderkid yazacaktınız, yazmadınız hiç. Türk Wonderkid yok mu?
Well, strongly into the challenge, and the result is a throw-in.
Osayi Samuel'e tecavüz ettiler. Ve hakem taç dedi.
Emre Mor.
Emre Mor hadi pire gibi çocuksun lan sen.
And it's with Osayi Samuel. Moore. Doing it absolutely superbly.
Abi mesela bak şuraya niye geçmiyor? Ben şu Ferdi'ye geçmek istiyorum.
Highly incisive cross.
Ferdi'ye geçemedim mesela. Bak mesela 5. golü yedik, gördün mü? Ferdi'ye geçemediğim için zaten. Kesinlikle artık klavye değil de joystickle oynamak lazım bu arada.
The world over.
5-0 oldu.
My goodness, it's so one-sided.
Teşekkür ederim.
5-0 in this match.
Sağ ol Uğur Dündar. Teşekkürler Uğur Dündar. Uğur Dündar lanet olsun.
The challenge that was required. A chance maybe from the wide position. Nicely cut out.
Neyse ki orada kaymayı düzgün yaptık sanırım. Hadi lan. Hadi lan Berisha. Hadi lan Berisha. Kaldır koca kıçını. Yapamadık lan. Yapamadık abi. Yapamadık.
Now sending it in. Well, as a defender, that will sit you down to the ground. Can he finish? The keeper comfortable challenge.
Hadi lan. Lan bir tane bir şeref golü. Güzel kafaydı. Onu da karşılayası tuttu. Allah'ım top yere inmiyor.
Might be ideal for the counter. They need to get bodies back.
Ya yere indi adamlar. Müthiş kontra yiyen bir takım mesela. Müthiş.
And support available.
Ama aynı müthişlikte kontra yapamıyor takım. Aynı müthişlikte kontra yapsak sorun yok da. Yemek serbest yapmak değil işte herhalde.
Swing at the ball in the end. Not the corner emergency.
Valla simülasyon yapsam daha iyiydi lan. 5 gol yemezdim en azından. Ölü toprağı var ya takım aslında. Baba. Kaç mı?
Fantastic effort. It's gone out for a throw-in. Crossing towards the far post. And cleared well.
Rossi ne ara kart gördü acaba?
Go. Right, Osayi Samuel. To play it goes. He was under a
Sayede gitmedi. Rossi kart görmüş. Buruma gel. Vişka sen de gel. Şuraya da Halil Dervişoğlu. Ya da şöyle bir dakika. Enner Dervişoğlu olsun. Şöyle olsun.
bit of pressure.
Artık forvetleri daha şey yapacağız. Paso forvet alacağız. Çünkü 75. dakika 5-0. Bir gol atmak istiyorum.
Well, we'll soon be hearing the final whistle, and this is a performance to forget about from the point of view of the visitors, Stuart.
Hani yenmeyi geçtik artık. Orayı geçtik galiba. Şu saatten sonra 6 gol atamayız diye düşünüyorum.
Well, they just never got going. People will point fingers towards the centre-backs and keeper, and to be fair, they've been poor, no doubt about that.
Aman yemeyelim de.
But they haven't had much possession.
Çok güzel hamle.
There's been so much space for the opponents to operate in.
Now, hold on, Stuart, they're in here.
Yok oradan
And over comes the corner.
Valencia.
Fine goalkeeping. The corner right on the back of the last one.
Senin böyle şeylerin var mıydı ya?
Comes to nothing in the end. Right into the box. Absolutely nothing wrong with the no end point.
Orta şutlar için bir şey oldu.
Keita Nakamura.
Böyle Vizcik alamadın işte o, bu da atak oldu ya.
Making progress.
Adamın sana arkası dönük nasıl sana çalım attı bu adam?
Can he finish this? No, it's not.
Nasıl başardı anlamıyorum ki.
Corner kick maybe. And the goalkeeper, great save.
He just pulled off an absolutely stunning save there.
That is brilliant.
It's not looking confident in possession. Superb ball. Is this the moment?
Abi son dakikalar resmen 6.
Thwarted the attack with a masterful tackle.
golü yememek için şey yapıyoruz ya. Çırpınıyoruz.
Now can they counter clinically? Oh, now something. Electronic ball to give us the news. 2 minutes for stoppage time.
Ve bitti.
A really sumptuous ball.
Baba adamlar 6'yı atsın da öyle bitsin bari. Evet, çok güzel de gol attılar.
Time of asking, just what was required.
Bunu klip alıp yediğim en güzel gol diye koyabilirim shorts olarak.
And let's take another look at this. And from the attacking point of view, everything's right.
Böyle bir şey olursa adamlar var 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişiler biz.
The shot across the goalkeeper, players coming in for the rebound, and there's not much the goalkeeper could do about that. He made a good effort on the first one, could react to the second one.
Hadi güle güle. Hadi güle güle.
Will be early to this game anyway, and defeat for the visitors, much to the disappointment of their supporters.
Avusturya'da 6'yı vurup yolladılar bizi. Avusturya takımı gibi yaptılar adamlar. Çok güzel başladık. Çok güzel başladık. Avrupa Konferans Kupası'nı alırız falan diye hayal ediyorduk. Avrupa Konferans Kupası'nı bize monte ettiler. Yok. Olmayacak. Bu FIFA 23'ü biraz daha oynayıp salacağım ya. Vallahi. Allah Allah. Yok ki abi, berabere kal. Ha şu bak mesela bir daha Lask maçı var. Onu bir şey yapayım. Simülasyon yapayım bakayım. 6 gol yemem herhalde simülasyonda. Ne takım olduğuna bakarsınız bu Lask Linz'in. Ben Avusturya takımı diye hatırladım ama. Ha, berabere kaldık abi. Vallahi yapsam daha iyiydi. Simülasyon. En azından puan aldık. Hızlı simülasyonda paso berabere kalıyoruz. Antep'i yendik 2-0. Allah razı olsun. Antep'i yendik. Ne oldu ya? Şey, milli takım arası mı oldu? Gaziantep takımını devirdi diye abi. Gaziantep bırak da yensinler ya.
Hedeflerden uzağız, onu ben de biliyorum. Bu ne abi? Ha şey. Konferans liginde bir maç daha var. Adamlar takımları bilmediğim için bu takımları. Bakalım bakalım. Sonra ligde Başakşehir, sonra kupa. Artık yok ya, 6-0'dan sonra ben girmem konferans maçına. 3-2 yenildik. Temiz. Tam bizlik. Tam bizlik yani. Başakşehir'e de yenildik. Temiz. Çok iyi. Kupada. Tek zaten umudumuz kupada kaldı herhalde. O umudu da aldılar. İçeride Kayseri ile 2-2. Kayseri bize vurur. Deplasmanda. Kendi evinde Kayseri. Neyse. Bir dahaki hafta, yani bir dahaki bölümde Trabzonspor'la oynayacağız. Bunu oynayacağım derbi olduğu için. Ama bu bölüme bok gibi başladık. Bok gibi de gitti. Biz bu Fenerbahçe ile yapamayacağız. Ben galiba salacağım çok yakın zamanda bu şeyi. Zaten salmayı düşünüyordum da FIFA 23'ü. Gıcık etti beni. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde Trabzonspor maçını inşallah yeneriz. Çünkü ilk sezonda da bir yenebildiğimiz Trabzon vardı. Bir yendik, bir berabere kaldık. Diğer bütün derbilerde rezalettik. Ki bu sezonun başında derbilerde fena değildik. Özellikle ilk derbide. Beşiktaş derbisinde. İkinci derbide ortalama. Bakalım Trabzon derbisi nasıl olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.